Otonet'ten merhaba. Araçların dış kozmetiği kadar aslında iç kozmetiğine de aslında çoğu zaman dikkat ediyoruz. Ve iç kozmetiği de gayet aslında önemli. Ama biz birçok böyle kimyasallar alıyoruz. Bunları böyle sıkıyoruz, parlatmaya çalışıyoruz. Olmuyor, daha iyisini alıyoruz. Bir arkadaşımız diyor ki ya şu markayı kullanırsan daha uzun ömürlüdür vesaire. Ama her defasında biraz daha fazla para veriyoruz. Ama çok da memnun olamıyoruz. Bizi memnun edecekler de çoğu zaman inanın maliyet olarak çok yüksek bir rakamlara denk geliyor. Ama bu konuda çok ucuz ama aracın da içini böyle parlatacak bir çözüm var mı? Aslında var arkadaşlar. Vazelin. Vazelin. Mesela ben şimdi ön konsolda size bunu göstereceğim. Bir kısmını yapacağım, diğer kısmını yapmayacağım. Ne kadar parlak olduğunu göreceksiniz. Ama ne yapmanız lazım? Böyle toz çektiği için de aşağı yukarı her gün böyle bir silmeniz lazım. Haftada birkaç kere böyle parlattığınızda en azından görüntü olarak sizi tatmin eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle sürüyorum. Sonra da fiber bir bezle parlatacağım arkadaşlar. Şimdi kameraya ne kadar yansır bilmiyorum ama şöyle baktığımızda gayet parlak. Tabii çok da güneş vuruyor buraya. Hatta şurayı da bir deneyelim. Hemen kapı paneli üzerine sürüyorum. Şöyle. Ve daha sonra parlatıyorum arkadaşlar. Muhtemelen burada çok daha bariz olarak belirgindir. Şöyle baktığımızda da parlak olmayan yer, parlak olan yer. Dediğim gibi toz çekme gibi bazı durumlar söz konusu. Ama ne yapıyoruz? Aracımızı sevdiğimiz için her gün parlatıyoruz arkadaşlar.
Yağlı bırakma hissi de olmuyor hocam.
Aynen. Çok da yağlı kalmıyor. Bir de tabii bu petrol bazlı olduğu için de bu plastik aksama da faydası vardır diye tahmin ediyorum. Özellikle kışın bu aracın kapılarının plastik aksamına da sürerseniz aracınızın kapısı kolay açılır. Donma söz konusu olmaz. Gördüğünüz gibi gayet de parlak görünüyor. Beğenirseniz abone olmanız ricamdır. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Aracın dışındaki böyle piyano bilek diyeceğimiz parlak siyahları da sürebilirsiniz. Bakın bu kısma biz şimdi sürdük, parlıyor. Bu taraf tabii ki çok daha mat görünüyor. Yani siyah olan diğer plastik aksamları, aracınızın dışındaki diğer plastik aksama da sürebilirsiniz arkadaşlar.